Mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Ekonomi adına yoğun bir hafta geçirdik. Peki bundan sonra neler olacak onu konuşacağız. BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru.
Evet, biz sürekli çift haneyi göreceğiz ama ne zaman göreceğiz, işte yakın bir zamanda göreceğiz, 2022 olmadan göreceğiz diyorduk. Çift haneyi zaten gördük ama çift hanelerin başındayız. Dolar kritik hafta öncesi 10 lirayı gördü. Şimdi önümüzde bir de 18 Kasım var. Para Politikası Kurulu toplanacak, faiz kararını verecek. Psikolojik sınır diyorduk, 10 lirayı gördük dedik. Peki bundan sonra ne olacak, bunu sormak isterim size.
Şimdi benim öngörüm bu 18 Kasım'da zaten 100 baz puan faiz indiriminin yapılacağına piyasa satın aldı. Merkez Bankası bu fırsatı değerlendirecektir ve 100 baz puan civarında bir faiz indirimi yapacaktır. Yani bu girdikleri yoldan kolay kolay dönemezler. Yani dönerlerse şu fıkradaki hikayeye benzer. Biliyorsun Temel'le Dursun Trabzon'dan denize atlamışlar, Amerika'ya iltica edecekler. Yüzmüşler, yüzmüşler, yüzmüşler. İstanbul Boğazı sola çark etmişler, İstanbul Boğazı, Marmara, Çanakkale geçmişler, yüzmüşler, yüzmüşler, Ege'yi geçmişler, sağa çark etmişler, dimdirek yüzmeye başlamışlar. Cebel Tarık'ı da geçmişler, Atlantik Okyanusu, dalga, köpek balıkları, o bu filan derken yüzmüşler, yüzmüşler. Uzaktan New York limanı, Özgürlük heykeli görünmüş. Temel Dursun'a dönmüş. Ula Tursun ben kesildim döneyrum demiş. Bu saatten sonra dönmek öyle bir şey olur. Yani bu saatten sonra dönemezler. Yani bu faiz sebep enflasyon sonuçtur dayatması veya fikrini test etmeye devam edecekler. Yani 100 baz puanda piyasalar satın aldı. Bence 100 baz puan indirecekler. İndirdikleri zaman da dolar kuru 10 liranın bir çıt üstünde bir durak verecektir. Yani belki 10 lira 10 kuruş, belki 10 lira 15 kuruş civarına kadar falan yükselebilir. Orada bir sakinleşecektir. Burada önemli olan artık Kasım PPK Para Politikaları Kurulu toplantısı Aralık'ta ne yapacaklarını tahmin etmek daha zor. Aralık'ta devam edecekler, etmeyecekler mi? Buna bağlı olarak da yılı hangi seviyede kapatacağız? Ben yılı çift hanede kapatacağımızı söylemiştim. Hatta 10 liranın üzerinde 10-11 aralığında bir yerde kapatacağımızı söylemiştim. Gram altında 600 lira civarında biraz üstüne çıkabileceğini söylemiştim seviye olarak. Hatta bazı arkadaşlar hakarete varan yorumlar yapmışlardı.
Evet.
Siz yangına körükle gidiyorsunuz demişlerdi. Bu yangına körükle gidiyorsunuz ithamını sık sık yapıyorlar. Bak Ebru, ben şunu söyleyeyim. Şimdi adamlar benzin bidonunu aldılar, eve döküyorlardı. Ya yapmayın, bir sakatlık çıkacak.
Dedik. Uyardık.
Evet.
Dinlemediler. Ellerine kibriti attılar. Yangına ateşe verecekler, benzini ateşe verecekler. Ya yapmayın yazıktır dedik. Dinlemediler. Yangın çıktı. Her yer alev alev.
Doğru.
Biz yangın var diye bağırıyoruz ki içeridekiler kaçsın, canlarını kurtarsınlar hiç değilse. Yani ev gidecek, insanın canını kurtaralım diye. Adam dönmüş bana diyor ki sen yangına körükle gidiyorsun. Ne yani sen evi yakacaksın, ben de yangın var diye seslenmeyeceğim, seni uyarmayacağım. Yani bu akıl alacak bir şey değil. Şimdi bak, yangın çıkarmak çok kolaydır. Enflasyonist politikalar uygulayıp enflasyon ortaya çıkarmak çok kolaydır. Birçok popülist iktidar bunu yapmıştır. Enflasyonist politikalar uygulanmadan olmaz. Yani bu pandemide bile eğer Amerika enflasyonist politikalar uygulamasaydı, Avrupa enflasyonist politikalar uygulamasaydı enflasyon olmazdı. Ama insanlar çok daha büyük acılar çekerdi. İflaslar, yokluklar, yoksulluklar, açlıklar artardı. Ama enflasyon olmazdı. Dolayısıyla enflasyonist politikalar uyguladılar. Piyasaya para saçtılar. Şimdi bu işin gideceği nedir? Ben senin için bir istatistik çıkardım. Herhalde bugüne kadar ben ekonomi programlarında böyle bir istatistiği pek duymadım. Şimdi 1923'ten 1969'a kadar 47 yıl boyunca Türk lirası ve dolar kuru tek hanede kalmış. Yani 47 yıl, yaklaşık 50 yıl boyunca kurlar tek hanede zapt edilmiş.
Evet.
Yani o beğenmedikleri tek parti iktidarı dönemi deniyor ya.
Hı hı.
Ciddi bir enflasyon süreç yaşanmamış. 47 yıl bak. Sonra 1970-1980 arası 12 yıl boyunca çift hanede kalmış kurlar. Sonra bak enflasyon hızlanıyor bu darbeyle beraber. 81-87 arası 7 yıl 3 hane. 88-92 arası 5 yıl 4 hane, 93-94 arası 4 yıl 5 hane, 94-2000 arası 4 yıl 6 hane. Böyle 2001'de de 7 haneye, yani milyon rakamına varmışız.
Hı hı. Sonra sıfırlar attık.
Yani bir Türk lirası işte 1 milyon küsur, 1 dolar 1 milyon küsur Türk lirasıydı. Yani bu komediydi.
Evet.
Sonra o meşhur 2001 krizi, alınan tedbirler falan filan, AKP iktidarı 2005'te 6-0 atıp tekrar tek haneye indirdi. Aslında o 6-0 saymasan şu anda hala 7 hanede devam ediyoruz.
Evet. Çok önemli bir istatistik.
Derken, tamam, 7 hanede devam ediyoruz derken bu sefer 8 haneye atladık.
Çok teşekkürler.
Yani aslında çift hane değil bu, 8 hanedir. Şu andaki eski paraya göre yaparsak dolar 10 milyon lira.
Hı hı.
1 dolar eşittir 10 milyon Türk İş lira.
Evet.
6-0 operasyonu. Yani yeni bir seviye. Bu gözle de bakmak lazım.
Evet, gerçekten inanılmaz istatistikler. 8, evet.
Ya para konusunu anlamak zordur. Yani insan içinde yaşar ama alışır. Bak bugün hala herkes 1 liraya 1 milyon lira diyor. İşte milyar kullanıyor.
Evet.
Şu anda milyarlık bir şey yok. 200 lira uzatıyor, al 200 milyon lira diyor. İnsan hafızası bu konuda tuhaf. Bu bir hatırlatma olsun. Böyle kategorize eden pek yok. Ama bu enflasyon seyri açısından önemli.
Evet. Ama o zaman sizin söylediklerinizden yola çıkacak olursak 18 Kasım'da 3 aşağı 5 yukarı ne karar verecekleri belli ama önemli olan galiba ondan sonraki ay nasıl bir adım atacaklarına daha dikkatli bakmamız gerekiyor, değil mi?
Evet. Şimdi 18 Kasım'da bir sürpriz yapabilirler. Yani sabah Sayın Erdoğan çok mutlu uyanır. Ya hadi bir sürpriz yapayım, vatandaşımız şenlensin der. Arttırın oğlum 500 baz puan faizleri der. Kur bir anda geri gelir. Belki 7 liraya, 8 liraya iner. Ama merkez bankalarının görevi öngörülebilirliği arttırmaktır. Yani belirsizliği arttırmak veya sürpriz yapmak değildir. Yani bu yani bir doğum günü sürprizi değil. Piyasalar öngörülebilir olmak ister. Yani yarın ben doları kaçtan alacağım? Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın Türk lirası sadece dolar karşısında değer kaybetmiyor. Un karşısında, buğday karşısında, mercimek karşısında, süt karşısında, tereyağı karşısında, peynir karşısında da değer kaybediyor.
Evet.
Bunun sebebi, şimdi biz hep şöyle anlatılır bize. Efendim fiyatlar arttı. Ya fiyatlar artmıyor. Türk lirasının alım gücü düşüyor.
Değeri düşüyor, evet.
Türk lirasının alım gücünün niye düştüğünü çok net olarak söyledik. Bir, kağıt paraların dolaşımdaki miktarı artarsa alım gücü düşer. İki, o kağıt parayı basan otoritenin itibarı azalırsa alım gücü düşer. Bu kadar basit, yani bir tüccarın seneti gibi düşünün.
Hı hı.
Bu kağıt paranın arkasında bir altın, gümüş, işte döviz rezervi falan hiçbir şey yok. Sadece bir senet gibi altında imza var. Nasıl senedi imzalayan adamın itibarı, ticari itibardan bahsediyoruz tabii.
Hı hı.
İtibarı yüksekse o senet her yerde geçer. İtibarı düşükse hiçbir yerde geçmez. Şimdi Ali Koç'un senedini al, git piyasadan istediğin her şeyi alabilirsin. Doğru mu?
Tabii ki doğru.
Yani Ali Koç'un 1 milyon liralık senedini versen millet sana mülk de satar, araba da satar, demir de satar. Hiç kimse de tereddüt etmez. Ya bu senet ödenir mi, ödenmez mi?
diye şey yapmaz. Ya kapı gibi senet denir. Şimdi adam sarhoş, işte ayyaş, işine gelmeyen, kazandığı parayı kumarda orada burada yiyen bir adam düşünün. İşine gücüne sahip değil, borcunu ödemiyor, bankada parası yok, mal varlığı yok, düzgün bir işi gücü yok. Bu adamın 1 liralık senedi geçer mi? Geçmez.
Geçmez.
Kağıt para da aynı bunun gibidir. Bak altın para öyle değildi. Altın paranın, altının kendi başına bir değeri vardı.
Evet.
Eğer paranın içerisindeki altının ayarını bozmazsan veya gramını değiştirmezsen altın para enflasyona yol açmazdı. Çok istisnai bazı durumlar vardır aşırı talepten kaynaklı. Orada daha ziyade talep kaynaklı veya arz kaynaklı sıkıntılar olabilir, fiyat değişkenliği olabilir ama o da fiyatlar genel seviyesini değiştirmez.
Hı hı. Evet.
Ve bu enflasyon belası özellikle kağıt paraların dolaşıma sokulduğundan beri gündemdedir ağırlıklı olarak ve ciddi bir sorundur.
Evet. Peki ben size çok teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz hafta çok yoğun dedik ama bu hafta herhalde ekonomi adına daha da yoğun bir hafta bizi bekliyor. Bakalım psikolojik sınır dedik. Psikolojik sınırı da aştık. Yeni psikolojik sınırımız bu hafta ne olacak? Onu da hep beraber göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.